Okan Buruk'un zaten devam etmemesi herhalde burada çok büyük sürpriz olur değil mi Murat Özbostan?
Evet.
Yeni bir seçim süreci var ama yeni yönetimin de ben böyle başarılı, rekorlar kırmış bir teknik adamla devam etmeyi düşüneceğini tahmin ediyorum.
Yani zaten yeni yani aday olan kişi de Okan Buruk'la ilgili, Erden Timur'la ilgili sıcak mesajlar veriyor. Yani herhalde geçen sezon takımı şampiyon yapan, bu sezonda şampiyonluğa bu kadar yakınlaşmış bir teknik direktörüyle kimse çalışmamayı gibi bir durum olamaz.
Evet.
Yani hoca da sonuçta bu konuda kendisine sorulan sorulara o olumlu yanıt verdi. Yani Galatasaray'da kalmak, hizmet etmekten bahsetti. Şampiyon olursa Şampiyonlar Ligi serüveni var yine. Yani bunlar çok önemli şeyler ki İtalya'dan da aslında bazı söylentiler, haberler çıkıyordu. Yani kendisine yönelik teklifler olabileceği yönde. Tabi burada resmi bir şey yok ama ben de Galatasaray'da prensipte anlaştığını herhalde kongre sürecinden önce ya da sonra Sayın Başkan'ın da eğer öncesinde olursa Dursun Bey'le, yine kongreden sonra Dursun Bey seçilmesi halinde güzel bir imza töreni yapacaklarını düşünüyorum. Mertens zaten bu şampiyonluğun gelecek, eğer gelirse bu şampiyonluğun en kilit isimlerinden bir tanesi oldu. Yani şu son haftalara baktığımızda eğer Galatasaray, evet yani Galatasaray şampiyon, yani işte rakamlar konuşuyor burada.
Evet. Ki ekrana da grafik geldi.
Yani Rize maçı, Kasımpaşa, Hatay, yani hiç boş bir maçı yok. Adana Demir her maçta asisti var, golü var. Hemen hemen zaten her maçta asist yapmış ve skora da gol olarak katkıda bulunmuş bir oyuncu. Türkiye'yi seviyor, eşi seviyor, çocuğu seviyor. Tabii parayla ilgili bazı durumlar vardı. Yani 3,5-4 milyon euro istediği söyleniyordu. Ama işte Zeki abinin dediği gibi yani 3 milyon civarındaki artı bonuslarıyla en azından bir yıl daha kendisiyle devam edecek ki bence devam edilmesi de lazım ve Galatasaray'ın bunu da bir an önce açıklayıp diğer oyuncularla yaptığı imza töreni gibi burada bir imza töreni yapıp bunu Galatasaraylılara, camiasına açıklaması lazım.
Evet.
Mertens önemli bir isim.
Evet.
Mertens sorunsuz bir isim. Mertens sempatik bir isim. Yani mesela Zaha da çok büyük bir futbolcu, önemli bir isim ama bakıldığı zaman, karakter olarak bakıldığı zaman yani Mertens'e için işte çok sempatik, çok şey filan diyemiyoruz yani. Sorunlu bir adam mesela. Yani adam küsüyor, müsüyor.
Zaha için.
İşte 25 derecede battaniyeyi suratına çekiyor filan, böyle çocuk gibi tavırları var. Bu Kerem'de de var yalnız, onu söyleyeyim.
Evet.
Yani geçen hafta Eriksson'dan yürürken gazetecilere saçma sapan haberler yapıyorsunuz diye bir ifadesi olmuştu. Yani gazetecinin görevi haber yapmak. Dün de yine aynı şekilde bazı şeyler olmuş böyle, hoş olmayan şeyleri. Gazetecinin işi haber yapmak kardeşim. Orada sen övüldüğün zaman ki Övüldüğü zaman da çok övülüyor. Yani Kerem Aktürkoğlu ne diyoruz? Milli takımımızın önemli bir yıldızı, Galatasaray çok kritik gollere imza attı ama formsuz olduğun bir dönemde oldu ve şu an kulübedesin ve sonradan oyuna giriyorsun. Burada eleştiriler yapılırsa sana değil diğer oyunculara da şey yapmaman lazım. Yani eleştiriler hakaret boyutunda olursa ona karşıyız kardeşim.
O özel hayatıyla ilgili bir habere söylemiş onu sanırım bu arada.
Ama yani ama orada spor muhabirleri niye söylüyor o zaman? Yani magazinciler mi var orada yani mesela? Yani bazen bazı yerlerde doğru yerde bir şey söyleyecekseniz söyleyin. Yani orada çünkü algı öyle olmadı.
Evet.
Yani baktığın zaman taraftar da bir anda şey yaptı. Vay bizim oyuncumuzla ilgili yalan haberler yapılıyor filan, işte olay yine spor medyasına döndü dolaştı, fatura kesildi.
Tabii.
Yani tamam, spor medyasının içerisinde de abuk subuk haberler yapanlar var. Özellikle bu sosyal medya işte bazı YouTube yorumları diyeyim. Çok kaliteli olanları da var. Çok kaliteli habercilik de var. O ayrı bir şey. Ama çok böyle anlık yazıp aman hiç temeline bakmadan, araştırmadan, soruşturmadan yapılan haberler de var. Yani biz de bunlara karşı. Bize de bir şey geldiği zaman oturuyoruz, bakıyoruz. Acaba böyle girersek doğru olabilir mi? Buradan böyle yaparsak böyle bir şey yapıyoruz. Yani oturup da bir şey de hemen yazmak, çizmek kolay bir şey değil. Sonra ardı var. Hadi söz uçup gidiyor ama yazı kalıyor yani arşivlerde.
Evet.
Evet. Dolayısıyla Galatasaray bence iki önemli şey. Bir Okan Buruk, iki Mertens. Bir de bu Barış Alper bence bir iyileştirme yapıldı zaten. Ama bu teklifler şey olursa oyuncuyla ilgili bilmiyorum yeni bir <laughs> iyileştirme daha maaş ile ilgili yapılabilir. Çünkü teklif geleceği kesin belli yani. Programın ilk bölümünde söylemiştik, Galatasaray'da birçok oyuncuya teklif gelebilir. Tabii bir de bundan sonraki süreçte şampiyon olunması halinde nasıl bir kadro yapılanması olacak, hangi takviyeler yapılacak ve bu işi kim yürütecek? O da bence önemli noktalardan bir tanesi.
Bir de Erden Bey tabii çıtayı çok yukarıda bırakacak. Eğer devam etmezse, devam ederse bilmiyorum ama yerine yeni gelenin işi de zor olacak.
Ya
Çünkü bir önceki futbol operasyonunu yürüten ekip işte Icardi'leri, Davinson Sanchez'leri getirdi.
doğru.
Çok iyi takviyeler yaptı.
Tabii.
Tutmasa da yıldız isimleri de getirdi Zaha gibi.
Ben şunu söyleyeyim bir defa. Erden Timur'un getirdiği ve şu anda Galatasaray'ın kadrosunda olan özellikle yabancı oyuncular Erden Timur'un kalması yönünde ben Dursun Özbek Başkan'a baskı yapacaklarını düşünüyorum. Ya bir şekilde Erden Timur'u ikna edecekler, gönlünü alacaklar. Çünkü büyük kayıp olur. Bu arada hani Mertens'le ilgili şunu da söyleyelim. Herkes işin o kısmına bakmıyor.
Performans olağanüstü ama onun dışında Galatasaray'a liderlik eden oyuncu. Galatasaray'ın sahadaki lideri bu sene Mertens oldu. Mertens'i çıkardığında lidersiz kalıyor Galatasaray. Mesela Fenerbahçe'de Fred lider dedik ama ya Fred o liderliği çok fazla yapamadı. Mertens gülerek yapıyor. Yani çok sıcak, iletişimi çok iyi, takıma olumlu bir hava veriyor. Her kriz anında bile gülerek takımı ateşleyebilen bir oyuncu. Sert değil, mizaç olarak da öyle değil. Kendisiyle barışık, kibirli değil. Yani tam bir saha lideri. O yüzden Galatasaray tutacak yani, başka yolu yok. Yani yeni bir Mertens bulamayacağına göre Beşiktaş'ın da Trabzonspor'un da şampiyonluğu oynayan takımların da böyle lider oyunculara ihtiyacı var. Onlarda yok mesela. Trabzon'da da yok, Beşiktaş'ta da yok. Yani 10 transfer yapmaktansa böyle oyuncuları bulup getirmen gerekiyor. Diğer taraftan Zaha konusu tabii ki Zaha büyük bir ihtimalle gidecek. Yani Zaha'ya mutlaka teklifler var. Bu arada Kerem Aktürkoğlu ile ilgili şunu söyleyelim. Suudi Arabistan Pro Ligi'nden bir takımla anlaştığı da söyleniyor. Yani takım ismi konusunda hani bana gelen bir bilgi var ama paylaşmıyorum. Çünkü teyite muhtaç bir bilgi. Ama Suudi Arabistan'a gideceği, iyi bir teklif aldığı, yıllık ücret olarak da iyi bir teklif aldığı söyleniyor. Tabii o da son dönemlerde yedek kaldığı için olabilir. Bir öfke kontrolü konusunda sıkıntı var. Murat'a katılıyorum. Yani bu işin en masum tarafı her zaman medyadır, gazetecilerdir. Çünkü Kerem Aktürkoğlu'nu Kerem Aktürkoğlu'nu yapan tamam sahadaki performansı ama ayna nedir? Medya. Medya olmasa Kerem Aktürkoğlu'nu işte televizyon yayınlamasa, gazeteler yazmasa, yorumcular övgülerini yapmasa Kerem Aktürkoğlu buralara gelemezdi. Milli takıma kadar bile gidemezdi. Ya o yüzden gazeteci tabii ki eleştirecek,